Bunu? Ha? Sen mi büyüttün? Evet, koruyor bak. Sen mi büyüttün bunu? Ama. Aferin güzel kızıma benim. Aferin, aferin. Allah Allah. Yavrum ya.
Ya yanına yanaşma yani. İlginç bir olayla karşılaştık. O da bizim dikkatimizi çekti. Köpeğimiz, buranın köpeği. Annesi yavruyken bırakan 3 ay önce kedimizi. Köpeğimiz sahiplendi. Boncuk. Köpeğimizin kedi yavrusuna bakması, büyütmesi, süt vermesi dikkatimizi çekti. Annesi bıraktı gitti. 3-4 günlük yavruyken Boncuk isminde köpeğimiz buna sahip çıktı. Gece gündüz besledi, barınağına götürdü. Akşamları hiç bırakmadı yalnız. Kucaklarına aldı yattı ve 3 aylık yavru haline getirdi. Hala da bakmakla devam ediyor. Boncuk gel buraya. Gel. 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 Gel.